Cengiz e, Bey'i zaten yönetim kurulu kararımızla onursal başkan olarak ilan edeceğiz. E, bu kulüpte altı sene başkanlık yapmış. E, şu anda da e, kendisi Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bizim aramızda hiçbir zaman e, şahsi olarak hiçbir sorunumuz olmadı geçmişte de. Bugün de zaten yok. E, yani Manisa Spor'la ilgili beklentilerimizi e, görüştük. E, hem tesis anlamında hem ekonomik e, destek anlamında e, bazı şeyleri e, birlikte konuştuk. Daha sonra da oturduk. Uzun soluklu görüşmeler yaptık. Yani kendisine buradan e, sizin vasıtanızla da teşekkür ediyorum. E, çok ciddi manada sahiplendiğini buradan ifade etmiş olayım e, size. E, yani bir nezaket ziyareti yaptık. Büyükşehir Belediye takımı da bu şehrin takımı. E, yönetim kurulundaki arkadaşlarla birlikte gittik. E, o da zaten her zaman bizim maçlarımıza geliyor, gelmeye de devam edecek. İlişkilerimiz son derece iyi bir şekilde devam edecek. Bunu Manisa Spor için e, bu şekilde e, birlikte hareket edeceğiz inşallah Büyükşehir Başkanımızla da.